Merhabalar sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, Mart ayında yeniden bir aradayız. Bakalım Mart ayının enerjileri siz sevgili Koç burçlarına hangi yönde mesajlar iletiyor olacak? Bunun adına rehberlik ediyor olacağım. Evet, siz sevgili Koç burçları hazırsanız ben de hazırım. Hemen başlayalım yorumlara. Şöyle alalım kartlarımızı. Genel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Evet, siz sevgili Koç burçları için kartlarımızın size almanız gereken mesajları iletsin. Bunun adına niyet ediyorum. Şöyle bakalım. Ben daha öncesinden kartları güzel bir şekilde karıştırıyorum zaten arkadaşlar. Bizim vaktimizi almasın diye burada çok fazla hani karıştırmakla uğraşmıyorum. Zaten kartlarım videoyu çekmeden önce hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Evet. Sen taraftan alacağım. Yalnız hissediyorum siz sevgili Koç burçları enerjiniz gümbür gümbür. Bu bana geliyor. Evet. Umarım hep de böyle devam eder. Evet, bir tane kart seçecektim sizin için. Ay kartımız, mesaj kartımız olacak. Evet, şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. <clears throat> Peki. Başlayalım sevgili Koç burçları. <clears throat> Şimdi sevgili Koç burçlarım, burada kimileriniz evliliğe adım atabilir. Mart ayında böyle evlilik konuları gündeme düşebilir. Nişanlanma, işte aile arası düğün töreni, bir nikah töreni olabilir. Fakat burada harekete geçmekte çok fazla zorlanıyorsunuz veya evlilik aşamasındaysanız parasal anlamda sıkışık dönemlerde geçiyor olabilirsiniz. Yani çok fazla para harcamış olabilirsiniz, çok fazla böyle alanınızı daraltmış olabilirsiniz. Fakat bundan dolayı daha fazla harekete geçemem, yeterince para kaybettim dediğiniz bir noktada güzel bir şeye para kaybedin arkadaşlar. Mutluluk parayla satın alınmıyor zaten. O mutluluğu bulduysanız paranızı feda etmekte fayda olacaktır sizin için. Fakat burada Evet, bir açılış da olabilir kimileriniz için iş yeri sahipleri, yeni bir iş, yeni bir ofis açıyorsanız bir ofis açılımı. <clears throat> Çok affedersiniz. Bir ofis açılımı, iş açılımı olabilir burada. Evet, kimileriniz de burada özellikle eril enerjiler için söylüyorum. Böyle biraz vur patlasın, çal oynasın enerjileri çok fazla olacak gibi Mart ayında. Biraz flörtöz görüyorum sizi sevgili Koç burcu eril enerjiler. Evet, artı şimdi burada taşınma gündemi düşebilir kimileriniz için sevgili Koç burçları. Daha önceden zaten deneyimlediğiniz bir konu üzerine çalışıyorsunuz. Bir araba alımı, satışı, ani bir yolculuk, ani bir taşınma gündeme düşecek gibi. Bu taşınmadan sonra evet daha güçlü, daha iyi hissediyor olacaksınız. Şimdi burada kimileriniz için de hapislik durumu da söz konusu olabilir arkadaşlar. Lütfen dikkat etmekte fayda var. Şimdi hapislik dediğimiz sadece gerçek anlamda bir hapis de olmayabilir. Burada kendi kendinizi hapsetmek de olabilir. Alanınızı kapatmak da olabilir. Bu ne olabilir mesela? İletişimsizlik, arkadaşlarınızla, çevrenizde iletişimi koparma, kendi iç dünyanızda dönme, biraz sessiz kalma durumları söz konusu olabilir. Lütfen aldatmalara, aldatılmalara da dikkat edelim. Mart ayında bu gündeme düşecek gibi. Parasal konularda da kimseye borç vermenizi önermiyorum. Burada çünkü verdiğiniz paranın geri dönüşü olmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle eril enerjilerin artık yavaş yavaş eril dişil dengesi oturmaya başlamış arkadaşlar. Çünkü burada tamamıyla eğer bir ilişkiniz vardı, araya soğukluklar girdiyse ben bunun müjdesini vereyim size. O aradaki buzdağları eriyor. Eril enerjiler için özellikle söylüyorum bunu. Çok beğendiğiniz, ayakları üzerinde duran, böyle sapasağlam duran bir hanımefendiden söz ediyorum ve bakımına önem veren, uzun boylarda böyle gayet sizin beğendiğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisi ve gizli gizli takip ettiğiniz birisinden söz ediyor. Aranızdaki buzdağlarının eridiğini söyleyebilirim. Yakın zamanda bir barışma olabilir. Evet, şimdi sorma, sorgulama, bu gibi durumlar söz konusu arkadaşlar. Bir yüzleşmeniz var sevgili Koç burçları. Yani evet, özellikle eril enerjiler bir yüzleşme yaşayacak. Yüzleşmeniz bir hanımefendiyle olma olasılığı çok yüksek. Buradaki patronunuz olabilir, çalışanınız olabilir, eşiniz olabilir, anneniz olabilir, ablanız olabilir. Siz bunu kendi hayatınıza göre uyarlayın sevgili dostlarım ama bir yüzleşme durumu söz konusu. Burada kendinizden gayet eminsiniz. Ne istediğinizi bilerek, ne sunacağınızı bilerek bir durum söz konusu. Evet.
Sensiz de mutlu olabilirim, sensiz de ayağa kalkabilirim. Dişil enerjiler nedir bu böyle? Mart ayında bu söz benden size gitsin. Yani kartlarımızın aslında size anlatmak istediğini ben burada tercüme ediyorum. Evet, biraz sıkışmış enerjiler var. Hayalimdeki sendin fakat yapayalnız bıraktın beni. Ben de hiç umursamıyorum. Sensiz de ayağa kalkabilirim. Böyle bir mod sergileyebilirsiniz. Aslında olan o mu? Hayır, o değil. Çok korkuyorum yalnızlıktan. Kafam allak bullak, geceleri uyuyamıyorum, uykusuz kaldım, sabahları zor ediyorum dediğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle dişil enerjiler. Yani şöyle hissettiriyor bana bu açılım, Mart ayının açılımları. Koç burcu eril enerjiler için enerjiler gayet iyi. Olumlu yönde etkileyecek. Fakat dişil enerjiler için biraz sıkıntılı süreçler başlayabilir arkadaşlar. Bu konuda da çok fazla korku enerjisi çalıştırdığınızı söyleyebilirim. Fakat dişil enerjiler için de yepyeni bir ilişkiye başlama durumu söz konusu. Yani tamamlanacaksınız. Evet, kısa bir süre yalnızlıktan geçiyor olabilirsiniz. Hala yalnız oluyor olabilirsiniz. Bu sizi korkutmasın sevgili dostlarım. O beklediğiniz beyaz atlı prensiniz geliyor olacak, bir tamamlanma durumunuz söz konusudur. Eril enerjiler için de Koç burcu, evet, zaferini kutlama zamanın gelmiş. Şimdi şöyle, herkes için değişebilir bu arkadaşlar. Yani tamamlanmak sizin hayatınızda bir evlilik adımı mı, bir ilişki isteme mi, bir iş yeri açma mı veya iş tekliflerini değerlendirme mi? Alanınızda bir şeyler eksik, o eksiği tamamlıyorsunuz. Bu ne olursa olsun, paranız, yatırımlarınız, düşünceleriniz, hayatınızın gidişatı, akışı hiç fark etmez ama buradaki tamamlanma sizi zafere doğru götüreceğini söyleyebilirim. İlahi varlığa teslim olun arkadaşlar. Yani bol bol meditasyon, bol bol dua edin. Evrene sonsuz güvenin sevgili dostlarım. Peki, almanız gereken mesajlar bu yöndeydi sevgili Koç burcu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.